8 numara takım kaptanımız Ayşe Cora 11 numara.
Hava atışı yapıldı ve mücadele başladı. Ayşe Cora. İki takım da hücumda zorlanıyor ilk bölümde. Iliana Rupert pot altında çok boş kaldı. Basketi buluyor Iliana Rupert. Kamiah Smalls ikili oyun. Dorka Juhász perdeye gelmişti. Çok uzaklardan Derin Erdoğan 3 sayılık atışı isabetli olmuyor ama orada Dorka Juhász var.
Sevgiyi yakalayınca Dorka, yani iki takım da uzunları tepeye çekiyor. Sonrasında kısaları aşağıda yakalıyor.
Takımın artık bu ligin tecrübeli isimlerinden Ayşe Cora, Kelly McBride. Orada Ayşe savunmada. Kamiah Smalls yüksek şovap gelmişti. Avakuye yine şutunu riske etti ama bu kez isabeti buluyor Avakuye.
İlk 3 sayılık isabet geldi maçta bu arada.
Kelly McBride Gustafsson'u gördü. Gustafsson bu kez sol eliyle, daha doğrusu sol taraftan daha evet iyi bir açıyla bitirdi.
Zaten sevdiği taraf. Net bitireceği taraf. Elif savunmasında Emma'nın neler yapacak?
Emma Meesseman'dan harika bir pas. Alper Onar basketi buluyor. Asist Emma Meesseman. Çok basit bir top kaybı Almond'dan Theo Oblak. Avakuye orada çok iyi vücudunu kullandı. Basketi buldu Avakuye. Hücumda zorlandığı bölümlerde savunmaya da yansıdı bu. İlk çeyreğin sonunda özellikle.
Doğru.
Alper Onar yine çok rahat. Bugün çok sıcak Alper Onar.
8. İşte mesela Galatasaray çemberden kaçıyor. Daha zor atışları deniyor.
Kamiah Smalls basketi buldu. Iliana Rupert dışarıya açıldı. 3 sayılık atışı isabetli. Iliana Rupert.
İlk 3 sayılık isabeti Fenerbahçe Opet'in ilk yarıda.
40. Ayşe Cora. Olcay'dan iyi savunma geldi. Ayşe Cora basketi buluyor. 2 sayılık basket Ayşe Cora'dan.
6 sayı oldu Ayşe Cora Yamaner'de. Ekstra katkı Türk oyunculardan Ayşe Cora'dan geldi.
Adam değişti Fenerbahçe. Çok iyi pas Avakuye'den Kamiah Smalls. Zor da olsa topu kontrol etti. Kamiah Smalls. 3 sayılık atışı isabetli.
Son top olarak kullanacak Fenerbahçe Opet.
Theo Oblak köşede. Dorka Juhász ayağını geri çekti. 3 sayılık atışı başarılı. Dorka Juhász. Emma Meesseman perdelerden çıktı. Tereddüt etti. 3 sayılık atışı Emma Meesseman.
İlk basketi, ilk isabeti. Çünkü Fenerbahçe direkt onu bire bire bırakıyor.
Kelly McBride boş kaldı. 3 sayılık atışı isabetli. Kelly McBride'ın basketi. Kaldı. Derin Erdoğan bir şans daha Galatasaray adına. Theo Oblak. Alperi'den yine yakın savunma. Oblak. Çok iyi pas Elif Bayram'a. Elif Bayram basketi buldu. Asist Theo Oblak.
Tek hanelere indirmeyi başardı farkı Galatasaray Çağdaş Faktoring. Yoğun bir gürültü var salonda. Kelly McBride 3 sayılık atışı isabetli.
Çok kritik noktada devreye girdi yine Kayla McBride.
Kelly McBride. Derin. Smalls aldı topu. Kamiya Smalls. Elif Bayram'ı gördü. 4 saniye, 3 saniye. Elif Bayram basketi buluyor. Farkı 4 sayıya kadar indirdi Galatasaray Çağdaş Faktoring. 59-53 önde olan taraf Fenerbahçe Opet. Kelly McBride alır almaz atışı isabetli. Kelly McBride.
Yakala, yakala gönder atışı o kadar hızlı ki.
Kamiya Smalls. Karamekov'un savunmasındaydı. Kamiya Smalls cevap geliyor Kamiya Smalls'tan. Julie Allemand, Emma Meesseman ayağını geri çekti. 3 sayılık atışı isabetli. Emma Meesseman.
Açıldılar.
Cevap geliyor. Derin. Derin perdeyi aldı. Derin Erdoğan. Juhász 3 sayılık atışı başarılı. Dorka Juhász'ın basketi.
Fark yine 6.
Mola Fenerbahçe Opet. Koç Miguel Mendes hemen mola istedi. 7 saniyesi var.
Ters eşleşme var.
Juhász, Ayşe Cora 3 sayılık atışı isabetli oluyor.
Ayşe Cora bugün X faktörü oldu Galatasaray'da.
Ayşe Cora Yamaner fark 3. Kamiya Smalls. 10 saniyesi var Galatasaray Çağdaş Faktoring'in. Dorka Juhász sol forvette boş kaldı. Bir 3 sayılık isabet daha.
Ve yeniden başlıyoruz Levent Yavuz.
65-65. Olcay, Sevgi Uzun, Emma Meesseman. Penetre etti. Çembere gitti Emma Meesseman atmadı. Eleanor Rupert'i gördü. Eleanor Rupert'in basketi. Bir şans daha Galatasaray adına. Ayşe Cora reverse'ü yaptı. Ayşe Cora Yamaner. Sevgi Uzun, Kelly McBride. Kelly McBride çok boş kaldı. Turnikeyi bıraktı.
İşte dediğim gibi onun üzerine atak yaptılar.
Yapamadı faul, evet. Theo Oblak. Oblak penetre etti. Theo Oblak'ta top. Dorka Juhász boş kaldı. 3 sayılık atışı başarılı.
Skor yine eşitlendi.
Dorka Juhász. 71-71. Çok rahatlayacak maçın sonunda. Olcay Çakır, Turgut çembere gitti.
Mola istedi protokol.
Basketi buluyor Olcay. Sevgi şimdi faul yaptı mı?
Bayağı erittiler.
Hayır.
Ama gelmedi, düdük gelmedi, bitti.
Evet. Düdük gelmedi. Kelly McBride şansını uzaktan denedi. İsabeti bulamıyor ve derbide kazanan Fenerbahçe Opet oluyor değerli izleyenler. Fenerbahçe Opet 75. Galatasaray Çağdaş Faktoring 71. Derbide kazanan Fenerbahçe oldu.